İstanbul Avcılar'da bir kafede arkadaşıyla oturan Sudenaz Kürkçü ve minik köpeği başıboş gezen pitbull cinsi bir köpeğin saldırısına uğradı. Minik köpek pitbull'dan aldığı ısırıklarla yaralansa da kaçarak canını kurtardı ancak olayın ardından kayboldu. O anlar kafenin güvenlik kamerasına da yansıdı.
Pitbull cinsi köpek girdiği kafede önce çevreyi dolaştı. Sonrasında da bir müşteriye ve yanındaki küçük köpeğe saldırdı. Ortalık savaş alanına döndü. Korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Görüntüleri İstanbul Avcılar'daki kafenin güvenlik kamerası kaydetti.
Kafeye bir anda pitbull cinsinde ipi olmayan, ağızlığı olmayan bir köpek girdi. Pitbull cinsi köpek bizi gördüğü gibi üzerimize saldırdı. Önce bana, sonra köpeğime. Ben köpeğimi korumaya çalışırken bana zarar verdi.
Arkadaşıyla birlikte kafede oturan Sudenaz Kürkçü, Tobi isimli köpeğini Pitbull'dan kurtarmak için büyük mücadele verdi. Bu sırada kendi de saldırıya uğradı. Kürkçü ve köpeğinin yardımına çevredekiler yetişti ama Pitbull onlara da saldırdı. Minik köpek Pitbull'dan aldığı ısırıklarla yaralansa da gelen yardım sayesinde kaçarak canını kurtardı. Ancak olayın ardından kayboldu.
İsmi Tobi, 6 yaşında. İsmine duyarlıdır. İsmi Tobi. Gelir yanınıza.
Elinden yaralanan Kürkçü vahşi köpeğin kafenin sahiplerinin olduğunu düşünüyor.
Köpeğin onların olduğunu düşünüyorum. Ben köpeğimi korumaya çalışırken pitbull cinsi köpek benim de üzerime atlayıp bana da saldırdı, bana da zarar verdi. Köpeğimin de başında ve ayağında büyük yaralar var.
Sudenaz Kürkçü Avcılar Polis Merkezi'ne giderek şikayetçi oldu. Pitbull'un sahibinin yanı sıra kayıp köpeğinin de bulunmasını istedi.